Sual: nasıl iyilikten fenalık gelir? Peki hani bu iyilik yapmayı düşünürken nasıl buradan fenalık çıkıyor denirse, el cevap, muhali talep etmek kendine fenalık etmektir. Bir insan olmayacak bir şeyi istiyorsa, açık konuşayım, kendisine kötülük yapar demek istiyor üstadımız. Zerratı günahkarlardan mürekkep bir hükümet tamamıyla masum olamaz. Ya bir hükümet ki zerreleri bile günahkarlardan mürekkep. Yani böyle bir hükümetin masum olması mümkün değil. Yani bakanlarını deyin, bürokratlarını deyin, üst düzey memurlarını deyin, daha düşük memurlarını deyin, fark etmez. Zerratı günahkarlardan terkip etmiş bir hükümet tamamıyla masum olamaz. Demek noktayı nazar hükümetin hasenatı seyyiatına tereccühüdür. Bakın kural budur. Yani Allah bir insana nasıl bakacak ahirette? Sevabı mı çok, günahı mı çok? Sevabı çoksa Allah affedecek. Ya Allah'ın affettiğini sen kim oluyorsun ki affetmeyeceksin, hoş görmeyeceksin? Kusursuz insan yoktur. Ölçü nedir diyor. Bak noktayı nazar ne olması lazım? Hükümetin hasenatı seyyiatına tereccühüdür. Hükümetin seyyiyesi mi çok, hasenatı mı çok? Hangisi daha ağır basıyor? Buna bakılacak. Yoksa seyyiyesiz hükümet muhali adidir. Hiç kusursuz bir hükümet arıyorsan böyle bir şey mümkün değildir. Olamaz. İnsan var çünkü işin içinde. Ya düşününüz ki peygamberlerin bile zelle tabir edilen ufak tefek yanılgıları var. İslamiyet'te la yuhtilik, hatasızlık yoktur. İnsan hata eder. Önemli olan nedir? Hatada ısrar etmemektir. Önemli olan nedir? Hatanın doğru olanlardan daha fazla olmamasıdır. Yani %51'e bakacağız biz. %51 itibariyle doğruysa, hangisi üstün geliyorsa, ağır basıyorsa o onun rengini alır. Dolayısıyla seyyiyesiz hükümet, sen bir hükümet arıyorsun, diyorsun ki hiç kusur olmayacak. Kusura bakmayın, böyle bir hükümet yok diyor üstadımız. Seyyiyesiz hükümet muhali adidir. Ben öyle adamlara anarşist nazarla bakıyorum. Hep ortalığı karıştıran tipler bunlar. Zira onlardan birisi, Allah etmesin, 1000 sene yaşayacak olsa adeta mümkün. Hükümetin hangi suretini görse hülya ile yine razı olmayacak. O hükümeti getir, memnun olmayacak. Bu hükümeti getir, memnun olmayacak. Çünkü bu tip adamlar anarşist gibi adamlar. Neyi koyarsan koy razı olmuyor. Halbuki ne arıyor? Mükemmeli arıyor. Halbuki ölçü ne? Hasenat seyyiat terazisinde, yani sevap günah terazisinde sevabın fazla basması. Bu ölçü bu.
Şu hülyanın neticesi olan meylü tahrib ile böyle düşünen adamlar da hep tahrip taraftarı olurlar. Yıkmak taraftarı olurlar. O sureti bozmaya çalışacak. Bakın size bazı örnekler vermek istiyorum. İslam dünya, mesela Pakistan'da. Pakistan'da biliyorsunuz yakında İmran Han iktidardan alaşağı edildi. Şimdi Pakistan yerine gelen başbakan da bugünlerde Türkiye'yi ziyaret ediyor. Pakistan'da hangi hükümet gelirse gelsin Türkiye'ye dosttur. Bunların hepsi bizim kardeşlerimiz. Fakat orada şaşıcı ve üzücü olan tablo şu. İktidarda bir parti var. İkinci parti de İslamcı. Üçüncü parti İslamcı. Dördüncü parti İslamcı. Bakın hepsi İslamcı. Şimdi ben hatta oradaki arkadaşlara bazen takılıyorum ve diyorum ki ya şimdi orada başka bir parti daha var. İslamcı olan, isim vermek istemiyorum şimdi ona. Bir önceki Nevaz Şerif hükümetini İmran Han'ın şimdiki partisiyle işbirliği yaparak iktidardan indirdiler. İmran Han çıktı şeye, bu sefer bu partiyle ittifak edip şimdi İmran Han'ı indirdiler. Yani üstadın burada söylediği tablonun aynısı. İktidara kim gelirse gelsin paçasından aşağı indiriyorlar. İyi de kardeşim sen neyin peşindesin o zaman? Yani üstadın burada söylediği tablo var ya, bunların 1000 sene ömrü olsa, hükümetin hangi sureti gelse bunlar yine razı olmayacaklar. İyi de sen mükemmeli arıyorsun ama sen kendin mükemmel misin? Karı koca arasında da aynı şey. Bakıyorsun adam karısında öyle özellikler istiyor ki veya kocasında öyle vasıflar arıyor ki şöyle dört dörtlük mükemmel olacak. Ama biraz insaf ehli olun. Peki siz yek diğerinize o kadar mükemmel misiniz ki? Her şeyle karşınızda mükemmel bir insan bekliyorsunuz. Aynı konu siyasi argümanda da geçerli. Bakıldığında kusursuz hükümet istiyor. Ya kusursuz hükümet yok. İnsanın fıtratında zaaf var. İnsan hata eder. İnsan günah işler. Neye bakacağız biz? Günah mı çok, sevap mı çok? Bir de neye bakacağız? Günahta ısrar ediyor mu? Buna bakacağız. Hani Mevlana'nın sözü var ya, insan diyor suya düştüğü için boğulmaz. Çıkamadığı için boğulur. İnsan bu hata yapar, suya da düşer, çamura batar. Ama bunu meslek haline, meşrep haline getiriyor mu, getirmiyor mu? Buna bakacağız. Dolayısıyla burada bir haşiye var. Komünist ve anarşist manasıyla Kemalizmi ve inkılap softalarını ve dönmelerini görmüş gibi haber veriyor. Çünkü bu 1910'lu yıllarda, 1909-10 yıllarında yazılırken Hazreti Üstad 1923'ten ta işte 1960'a kadar geçtiğimiz dönemde karşılaşılan o sıkıntılar kimler var? Bakın Kemalizm diye ortaya çıkan o fikir akımı içinde komünist ve anarşizm hakim oldu. Onlara bir taraftan da inkılap softalarına hakikaten Bu darbeler yapılırken ulema-i su tabir edilen kötü alimler diye hadis-i şeriflerde Hazreti Ali Efendimizin haber verdiği bir kısım alimler türedi ki bu bid'atlara yardım edip fetva verdiler. O da olur, bu da olur. Efendim şu olur mu? Tabii o da olur. O kadar meşrepleri geniş ki niyetleri İslam'ı ifsad etmek olan bir kısım insanlar. Şu halde böylelerin fena zannettikleri Jön Türkler nazarlarında dahi melun, anarşist ve ihtişaşçı fırkasından addolunurlar. Şimdi bazı tipler de var, Jön Türklere kötü diye bakıyor. Ya Jön Türklerin nazarında bile bu tip adamlar makbul değil. Yani onların bile kabul etmediği şeyi sen kabul ediyorsun. E şimdi bu olacak bir şey midir yani? Senin beğenmediğin adam bile bu hatayı yapmaz. Bu seni gibi yapmaz. Onu demek istiyor. Dolayısıyla meslekleri ihtilal ve fesattır.